1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuza bil bakalım kim oynayacağız. Bu videomuza like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Şimdi karakterlerimizi göstereceğiz az sonra ve oyuna başlayacağız. Babam ve ben bil bakalım kim oynayacağız.
Oyunumuzun adı neydi?
Bil bakalım kimi de şöyle oynayacağız.
Evet.
Bil bakalım kim oyunda şöyle oynanıyor. Mesela ben soruyorum babama. Babama ben soruyorum. Erkek mi kız mı? Ki çoğunuz biliyordur. Erkek mi kız mı diye soruyorum, tamam mı? Babam da cevap veriyor. Onun karakterini bu arada ben bilmiyorum. Onun karakterini sorularla bulmaya çalışıyorum. Oyunu anladıysanız şimdi oyunumuza geçebiliriz. Baba izin verirsen ben kartımı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kartım bu. Baba şimdi sen kartını göster. Dün de oynamıştık. Babamı tabii ki yenmiştim. Ama ablamı da kaybetmiştim. Çünkü ablam çok zor bir rakip.
Başlayalım şimdi.
Şimdi başlıyoruz. Baba bu arada senin kartını görüyorum. Başka kart seç. Gitmiş Mickey seçmiş. Ben daha iyi.
Tamam, bunu seçtim.
Ben şimdi seninkini bulacağım. Hazır mısın?
Tamam.
Bak. Soruyorum sana.
Sor bakalım.
Zenci mi değil mi?
Zenci.
Zenci ise o zaman çok kolaylaştı bu iş. İşte bu yüzden prosuyum. Oyunda bir sır var ama babam asla bu sırrı çözemiyor. Oyunun sırrını yorumlara falan yazabiliriz duruma göre. Ya da ben babama göstermeden şey yapabilirim.
Şimdi ben sana soruyorum.
Şimdi sen sor.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Kız mı?
Hı hı.
O zaman erkekleri kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sen de.
Şimdi ben soruyorum. Gözlüğü var mı?
Bir bakalım gözlüğü var mı? Yok. Gözlüğü yok.
Tamam.
Şimdi ben soracağım.
İnşallah karakteri kızdır.
Zenci mi? Beyaz mı?
Beyaz tenli.
Beyaz tenli.
Baba, hep sen karakterlerini falan gösteriyorsun. İkinci turda ben göstereceğim, haberin olsun.
Tamam.
Soruyorum. Bu soruyla kesinlikle kazanacağım, kız olursan herhalde.
Evet, senin şeylerin az kalmış.
Erkek mi kız mı?
Kız.
Kızsa daha iyi olur ya zaten.
Şimdi ben de.
Ya Liz ya J.
Şapkası var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şapkası yoksa bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Sıra sende.
Zaten bu sorumla kazanıyorum. Sarı saçlı mı?
<laughs> Bir daha sor.
Sarı saçlı mı?
Hayır.
Liz.
Bakayım, göster.
Liz.
Liz. Doğru. Tebrik ederim.
Küçük gong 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 gong.
Şimdi kısaca anlat.
Arkadaşlar kartımı kısaca göstereyim. Dün de oynamıştık. Ben kazanmıştım. Her zaman bunu seçmiştim. Çünkü bu çok zor ve hiç en son akla gelen. Ben görmeden seçtim ama tamamen şansıma geldi.
Tamam, görüşürüz.
Hayır, daha bitmedi, daha çekeceğiz. Ha, keseceğiz.
Hı hı.
Tamam, görüşürüz. Keseceğiz videoyu, sonra tekrar yapacağız.